<clears throat> Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle squishylerimi göstereceğim. Bir sürü squish'im var. İlk olarak şu Jenga'dan başlayalım. Böyle çok güzel bir tane Jenga yaptım. Bu üç boyutlu değil. Sonra burada bir tane dikdörtgen şeklinde bir squish'im var. Böyle. Ama pek güzel olmadı. Bu da üç boyutlu değil. Sonra burada 3 boyutlu portakal yapmaya çalıştım ama olmadı yani. Pek benzemedi. Böyle bir portakalım var. Sonra burada kendi yaptım ben bunu. Burada dakşilerimiz var. Böyle bu dakşiyi böyle çevirmeye çalışıyoruz. Burada da böyle çok güzel 3 boyutlu olmayan bir squish'im var. Şu şekilleri çıkardıkları der. Böyle bunu da kenara alalım. Sonra burada Dubai çikolatasının yarısı var. Bunu önceden çekmiştim ama sonra silmiştim. Pek beğenmemiştim. Dubai çikolatası. Üç boyutlu böyle. Sonra <laughs> burada da bir tane karpuz var. Katil karpuz gibi bir şey bu da yani. Anlamadım. Böyle bir şey yapmaya çalıştım ama çok kötü oldu. Öyle olduğu için böyle bir ad verdim. Bu da 3 boyutlu. Burada böyle çok küçük böyle dondurma var. İlk olarak dondurma buz gibi sonra eriyor. Sonra böyle bir tane kız var. Steve'in arkadaşı gibi bir şey. Böyle bir tane daha şey var. Mesela Enderman var. Arkasında da Creeper var. Böyle squishler var. Pizza şey gibi. Bunlar 3 boyutlu değil. Şu dışında 3 boyutlu çünkü. Burada da şöyle Hello Kitty'nin setini vereyim. 3 boyutlu bu. Bu Hello Kitty'nin kalemi. Bu gerçekten boyuyor. Şöyle bir tane kağıt da deneyebiliriz. Şöyle boyuyor. Böyle çok güzel Hello Kitty'nin kalemi ve resmi ve iPhone arkadaşlar. Şu şey yanlış oldu. <laughs> Böyle çok güzel. Bunları da kenara alalım. 3 boyutlu. Burada bir tablet var. Lütfen kanalıma abone ol. Harika bir tablet var, iPhone. Bununkisi düz oldu. Bu 3 boyutlu. Burada da bir tane ayıcık var. Bu çok tatlı bunun gözleri. Böyle dilini çıkarmış. Bu 3 boyutlu değil. Arkadaşlar burada da bir pizza kutusu var. Çok güzel. Üstüne böyle stickerler yapıştırılmış. Yeni çıkmış. Bu 3 boyutlu. Bunun için çok uğraştım. 150 TL. Lezzetli bir pizza. Ve son olarak da bu yurt dışında gelmiş Takis var. Takis genellikle Türkiye'de çok nadir bulunuyor ama genellikle daha çok Türkiye'de var. Bunun için çok uğraştım. Çok güzel böyle bir Takis var. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone ol ve like at. Like, abone, yorum. Bay bay.